Merhaba sevgili takipçilerim. Daha önce kabuğa kalem aşı yaptık. Tutmadı. Ronde yapmıştık. O da kış koşullarına maruz kaldığı için aşımız başarısız oldu. Biz de çıkan sürgünlere tekrardan yine ronde aşı yaptık. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi bir'de. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi bir. Yani yirmi gün oldu. on gün önce bağlarını gevşettik. Tekrar sardık gevşek bir şekilde. Bugünse yirminci gününde tamamen bağlarımızı çözüp alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bağlarımızı tamamen alıyoruz. Görüldüğü gibi gözümüz açılmak üzere. Ve bir diğer aynı anaçta üç farklı göz olduğu için büyüklü küçüklü uyanması da fark ediyor arkadaşlar. Bu da diğer gözümüz. Görüldüğü gibi arka tarafı da tamamen kapatmış durumda. Şimdi bir diğer aşımıza bakalım. Bunun da bağını aldık. Görüldüğü gibi bunun da arkası tamamen kapatmış durumda. Arkadaşlar, yaptığımız yüksük aşılar, T göz aşıları, yama göz aşıları, bunlar da aşı bağlarını sekiz on gün deyince gevşetip tekrar sarıyoruz. yirmi gün deyince de tamamen alıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu görüldüğü gibi tamamen kaynamış ve yaralar kapanmış durumda. Bunlar sürgün olacak. Artık bugünden itibaren de yapacağımız göz aşılar durgun göz aşı olacak arkadaşlar. Onlar da sürgün olmaz. Hele ki gözlerin biraz küçüğünü takarsak daha garanti olur. Şöyle bir ihtimal de var. Eğer havalar sıcak gider de sulama yaparsak bu sefer de ne olur? Durgun olmaz. Aşılarımız uyanır. Sonunda da sonbahar erken donlara maruz kalır. Aynı anaca hem iki yıllık sürgünden kabuğa kalem aşı yaptık, hem bir yıllık sürgünlerden kabuğa kalem aşı yaptık ve tutmayan kolumuza da tekrardan yüksük aşı yapmış olduk. Seneye ilkbaharda inşallah hepsini tekrardan sizlerle paylaşmış olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, M S Tarım'ı takipte kalın. YouTube kanalım M S Tarım'a abone olmayı unutmayın.